Evet, şu an Spil Dağı'ndayız Manisa'da. Orman Park diye geçiyor burası. Kamping alanı. Birçok çardaklar var. Görüntülerde zaten ekleyeceğiz. Onlar gözükecek. Giriş ücreti 25 lira denilmişti araç otomobil olarak ama karavanla geldik ve bir gece kalacağız diye 70 lira ücret belirlendi. İşte görüyorsunuz sağda solda işte çardakları ne tarafa verdiğini şu an bilmiyoruz ama işte bu çardakların kenarında elektrik prizleri var. Buralardan elektrik kullanılabileceği söylendi. Ancak onların hiçbiri çalışmıyordu. Genel olarak ama ortam temiz, nezih, hoş, havası da çok güzel. Aşağıda 37-38 dereceydi. Şu an 30-31 derece, yani 5-6 derece rahat bir fark vardı. Gece bunun daha da artması bekleniyor. Daha serin olacak gece. Bunu da belirteceğiz. Seyir tepeler var. 3 taneymiş sanırım. Onları oradan da çekimler yapacağız. Oradan da çekimlerle bildireceğiz. Genel olarak biz beğendik, sevdik. Sizlere de tavsiye ederiz. Görüntüler zaten her şeyi anlatacak. Daha çok çalışacağız, daha büyük işler başaracağız. Sizleri buraya Şirin Manisa'nın Gökkubbe'ye en yakın yerine 1517 rakamlı Manisa Dağı'na ulaştıran yol. Makine ile, para ile değil, ayrı ayrı müesseselere mensup idealist, fedakar yüreklere hizmet aşkıyla dolu bir avuç vazifeli insanın fikir, iş ve güç birliği sayesinde meydana gelmiştir. Vefik Kitapçıgil, Manisa Valisi.
Evet. Çardakları görüyorsunuz. Çardaklar bu şekilde. Kenarında şöyle prizler var arkadaşlar. Burada işte size bahsettiğimiz elektrik prizleri. Yalnız tesisatta bir sorun olduğu söylendi. Bunlar çalışmıyorlar. Şöyle biraz geniş açıdan çardakları da alırsanız kameraman. <laughs> Ağaçlara batmadan. Evet, çardaklarda bunlar gayet güzel. Şöyle aslında takip edersen bizi kameramanımız, şeyi de çekelim karavanımızı. Karavanımız Caretta 1500 2018 model. Şöyle manzarayı da alalım. Manzara aslında çok güzel. Şöyle orada bir tepecik daha var. Çok hoş gözüküyor. Evet. Spil Dağı maceramız devam ediyor. Ne yapıyorsun? Anlat bize.
Tarhana çorbası, bulgur pilavı.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Evet. Videonun en can alıcı yerindeyiz. Gece 1.30-2 suları ve yaban domuzcu 15-20 metre yakınımızda. Ve o muhteşem görüntüleri ve özgürlüğün simgesi yılkı atları. Evet. Burası da yine Spil Dağı Milli Parkı'nın az aşağısında bulunan seyir noktaları. Buraları da göstermeden tabii ki bitirmemiz mümkün değildi. İnanılmaz bir görüntü var. Aşağısı Manisa.
Evet, biraz hava puslu. Puslu olmasaydı daha şık görüntüler alabilirdik ama bence harika görüntüler. Spil Dağı'ndan iniyoruz. Manisa'ya doğru ineceğiz. Artık Spil Dağı arkamızda kalıyor. İnanılmaz bir görsel. Şu an ne kadar anlatabiliyor görüntüler ama şurası aşağısı uçurum ve buradan yukarısı da ihtişamlı Spil Dağı. Şey suyu gibi. Kaynak suyu gibi.
Ama tadı çok güzel.